Gel oğlum, gel sütünü iç. Gel. Gel Polat. Bak şerefsiz, bak tavuklar hep döktü. Gel gel. Gel oğlum, gel Polat. Bak tavuklar hepsini döktü. İki saattir seni çağırıyorum. Yedin mi? İç sütünü. Paşam ne avlıyorsun oğlum? Baraz da içiyor sütünü. Zana da içiyor. İki günde bir böyle süt veriyorum akşamları. Sadece iki günde bir, sadece bir öğün. Hayvanları diş tutuyor. Baraz. Gel Polat. Paşam nedir oğlum? Niye avlıyorsun? He? Paşam. Hayırdır? Hayırdır oğlum, kim geçti buradan? İnsan avcısı seni. Polat'ım geldin mi? Bakıyorum daha Baraz'dan anlaşabiliyorsunuz. Yoldan rahat geçip gidiyorsun. Baraz'ım. Maşallah oğluma. Çok kilo almışsın oğlum ya. Aslında seni biraz zayıflatmam lazım. Öğünün bundan sonra günde bir defaya mı çıkarayım? Günde üç defa yemek yiyor. İki günde bir sütünü içiyor. Zana. Kızım. Nereye bakıyorsun sen? Bir kilodan fazla süt içtin oğlum. En az yine Polat içti. Baraz'ım. Koçum benim. Baraz. Artık Baraz eskisi gibi oynamıyor ya. Daha gün geçtikçe delikanlı erkek oluyor. Koçum benim. Zana.
Polat. Az süt içtin sen oğlum. Sen gelene kadar kedi devirdi sütünü. Tavuklar da daldı sütüne. İçemedim fazla. Bugünlük sana yeter o kadar. Paşam. Paşa'ya süt vermedim. Paşa. Paşa'ya şimdi et vereceğim. Paşa et yiyecek. Oğlum benim.